Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Mecidiyeköy'deyiz. Mecidiyeköy'de konuşamadım bir an. üç artı bir bir dairedeyiz. Burayı ama oturum ama iş yeri. Genel itibariyle iş yeri olarak da kullanıyorlar. Ben size odaları gösteriyor olayım. Burası Mecidiyeköy'de, İstanbul'un kalbinde diyebiliriz. Gerçekten birçok lokasyona, birçok yere de yakın olan bir yerdeyiz. Mecidiyeköy'de meydanın hemen arkasında bir karakol var. Karakolun da hemen arkasında üçüncü katta olan bir dairedeyiz. Ee, yerler gayet güzel, lamine parke. Ee, duvarları çok güzel bir tasarım olmuş. Buraya da çok güzel renk katmış. Ee, buradan daha evvel işte bir kiracısı vardı. Bir üç dört ay kaldı ve çıktı. Ama daha evvelki arkadaş buranın genel tasarımını yapmış. Burası girişi, antresi. Ee, buraya böyle bir şey yapmış. Güzel bir, ne diyorlar buna? <laughs> Bir şey diyemedim, kaldım öyle. Ha, bir dünya haritası yapmış. Model olarak güzel. Buradan işte diğer odaya geçiyoruz ama geçmeden önce burada bir tuvaleti mevcut. Burada ufak bir de banyosu var. Buraya son zamanlarda, eski zamanlarda burada genelde oturum yaşanıyor. Yani bir işte aileler yaşıyorlarmış ama şimdi bu binada daha çok iş yeri olarak da kullanıyorlar. Ama siz hem iş yeri hem de ev olarak da kullanabilirsiniz. Şuradaki ufak tefek şeyleri de kaldırdıktan sonra daha da güzel bir görünüm <laughs> sağlıyor olacağız burasıyla ilgili. Biraz karanlıkta ama mutfak falan gayet keyifli ve güzel bir yer. Burası diğer odası ama buranın ışığı şu an için yanmıyor. Ee, yine güzel bir oda diyebiliriz. Buradan da yine Mecidiyeköy'ün meydanını rahatlıkla görebilirsiniz. Çok ferah odaları genelde. Çift pencere oluyor. Burası da bir başka odası. Yine burada da hem arka tarafı hem ön caddeye bakan yerleri mevcut. Şöyle tülü açayım. Komşularıma da bir merhaba diyelim. Merhabalar. Ve neyi görüyoruz? Trump Towers. Trump'ın hemen yanı başında bu yer. Bu, burayla da bitmedi. Bir odamız daha var. Hemen yanı başımızdaki oda. Burası, lambamız yanacak. Burada doğalgaz kombi, petekli ısıtma sistemi mevcut. Yine Trump'ı gören başka bir alanımız diyebilirim. Burada ufak detaylarımız var. Bunları da ben bir yandan da atıyor olayım. Ve Ömer Bey kameranın arkasında. Kendisi de benim gibi emlakçı aslında. Bana bugün yardımcı oluyor. Birçok zamanda bana destek oluyor sağ olsun. Ee, Ömer Küçükakçeken. O da birçok noktada çok derin bilgiye sahiptir. Tarla arsa konusunda e, çok da uzmandır. Ama burası e, satılık, alıcısını bekliyor. Umarım e, güzel günler, güzel işler yapılabilecek. E, kişiler burayı görürler, burayı alırlar.
Çok güzel de zamanlar geçirdiler. Ben buraya geldiğim an itibariyle çok beğendim. Ömer Bey, sizin için de öyle mi oldu?
Harika bir yer.
Bu konuda aynı mı düşünüyoruz? İkimiz de Başak Burcu olduğumuz için bazen ufacık detaylar oluyor. Hatta ofiste vesaire de böyle bir şeye bakıyorum. Ya gülüyorsam yahut da bir şaşırıyorsam döndüğümde bir bakıyorum, karşılaşıyoruz. Şunu yapıyoruz. Evet, evet. O detay çünkü bir biz yakalarız herhalde. Böyle bir durumumuz var. Altında bir sürü e, iş yerleri var. Yemekleri, kafeleri, restoranları, e, birçok lokasyon. Cevahir'e bu arada çok yakın. Hemen e, bir yolun karşısı Cevahir. Eskiden Profilo vardı burada. O kalktı. E, metrobüse, e, işte otobüs duraklarına çok yakın. Metro da gelecekti buraya. Yakın zamanda gelir herhalde. Beşiktaş metro diye bir şey vardı ama metro var ha, metro var bu arada.
Metro var. Trump'ın altında.
Doğru. Metro var. <laughs> Yani bayağıdır gelmiyorum Mecidiyeköy'e. İşte şeyde Ömer Bey sağ olsun hemen imdadıma yetişmiş oldu. Bu bilgiyi de aktarmış oldum. Metrosu, metrobüsü, otobüsü, minibüsü, her şey var. Buradan yani bir on dakika sonrasında hemen köprüye bağlanırsınız. Ee, birçok yere yakın. Mecid şeye, Beylikdüzü'ne uzak. Beylikdüzü'ne uzak. Ama olsun. Beylikdüzü'ne her yer uzak. Ama Beylikdüzü'nde oturanlar için de her yer diğer yerlere göre uzak oluyor. Videomu böyle bitiriyorum. İzlemeyi unutmayın. Takip edin. Falan. Görüşürüz. Bye bye.